Bu adam yine gizli gizli bir işler çeviriyor.
Kim efendim?
Kapıcımız olacak sahtekar.
Oo.
Nazan Hanım da almış kızını sabahın köründe ağaç dikmeye gidiyor. Allah akıl fikir versin. Yapacak başka iş kalmamış herhalde. Dağ bayır meşe dikeceklermiş.
Size ne efendim?
Siz de ne diye tutuyorsunuz bu çiçekleri efendim? Solmuş hepsi, baksanıza kokuşmuş.
Hiç de değil efendim. Siz kokuşmuşsunuz. Canım gibi bakıyorum ben onlara. Cenap Bey'in hediyesi.
Değil mi? Alın koynunuza da yatın bari. Tövbe estağfurullah.
Alırım. Onlar benim için çok kıymetli. Canım.
Ayla Hanım, erkeklik gururumla oynayamazsınız böyle.
Ne oluyorsunuz efendim?
Ne oluyor ha, ne oluyor? O pis sakallı herifi karşımda öpün daha iyi. Vururum. Vallahi vururum ikinizi.
Aa, ne yapıyorsunuz? Aa, çıldırdınız mı? Verin onları bana.
Çıldırdım evet. Çıldırttınız Allah'ın belası.
Ay çiçeklerimi istiyorum.
İstemiyorum. O yalı kazığı sanatçı bozuntusu pis herifin çiçeğini evimde.
Atmayın vallahi yüzünüze bakmam.
Bakmazsanız bakmayın. Atıyorum işte.
Elleriniz kırılsın inşallah.
Bir şey mi sinirlendin Sabri Bey amcacığım?
Karışma sen. Al köpeğini defol çabuk. Sapık.
Halis yavrum topla şunları.
Toplayayım Aile teyzeciğim, ağlama.
Bırak. Kırarım bacağını oraya gelirsen. Karışma sen.
Topla yavrum.
Topluyorum Aile teyzeciğim, ağlama. Hadi kırsın bakalım, bu olma söylemezsem.
Senin babanın da kırarım bacağını. Bırak dedim.
Halis getir yavrum.
Allah Aile teyzeciğim, ağlama.
Getir bana.
Ne güzel hıçkırıyorsun öyle.
Sana şu işe karışma demedim mi ben? Defol çabuk.
Anne! Baksana şuna baba!
Elleriniz kırılsın inşallah.
Hop! Ne oluyor orada?
Kafama çiçek atıyor. Baksana Cemil amca.
Tuh! Utanmıyor musun bacak kadar çocuğu ezmeye?
Kime tükürüyor o baykuş? Bela mı arıyorsun sen?
Birlik ve beraberliğe milletçe her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan şu günlerde yakışır mı sana? Her an Suriye'ye savaş açabiliriz.
Ha! Baba! Baba baksana şuna!
Ağlama yavrum.
Cemil.
Uyandın mı Sevim?
Uyutmadın ki. Oh, her tarafım kırılıyor. Kime bağırıyordun yine?
Sabri Bey'e. Çocuğun kafasına çiçekleri çarpıyor Sevim. Karısına sinirlenmiş.
Sana ne? Sen mi düzelteceksin aralarını?
Öyle değil Sevim. Savaş ortamındayız. İçerideki kavgaları unutmamız lazım böyle günlerde.
Of, hiç iyi hissetmiyorum kendimi bugün. Bu kadar da iş var.
Yat Sevim, dinlen. Ben yaparım hepsini. Önce çayı koyarım. Ortalığı toplar bir temizlik yaparım. Benim adım Cemil. Savaş ortamındayız. Böyle zamanlarda dayanışma içinde olmamız lazım. Dikişimi de dikerim.
Dur, saçmalama, ne yapıyorsun?
Dikiyorum Sevim. Bak tıkır tıkır. Sen ne sandın kocanı? Ah! Ne oldu buna?
Tüh! Ne olacak? İğneyi kırdın. Kalk şuradan, kalk. Kalk!